Özellikle son dönemde çocukların en çok tercih ettiği bilgisayar oyunları şiddet içerikli olanlar. Herkes oynuyor oyunu. Popüler olduğu için tercih ediyorsun yani. Evet, herkes oynadığı için. İşte o oyunlardan biri. Adım var. Bir 15'inde gezer dolu. Burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım, söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği. Anca yargılar var. Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar Bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar, bizi susturamazlar Durduramazlar, bizi durduramazlar Satılık hayallerimiz yok, biz var Satılık hayallerimiz yok, Bizi satın alamazlar Ona da atarım yatarım hapis Bizi durduramazlar Bizimle barınamazlar Onlar anlasan da anlamazlar Kolpa düzen tutmaz Anla anca göt yalarlar onlar Ben tırmanırım emekler onlar Yoksa yarım ekler olmaz Abi dayı baba kral Her yerdeler bitmez onlar Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi Hacı vatımsız kara göz anca sövündü o kadar eksik o kadar iyi bir çoğu bu yolda bozdu kendini Para, şan, şöhret, aklı gitti en aynı Nati, muti, taz, taz benle kalın duyun beni Anlamazlar onlar, gece çözemez bizi ancak yargılar var, bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar, bizi durduramazlar Susturamazlar, bizi susturamazlar Amca yargılar var bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi susturamazlar Durduramazlar bizi durduramazlar Anca yargılarlar